4. Uluslararası İslam Kültür ve Medeniyeti Sempozyumu Kocaeli'de yapılıyor. Bu yıl teması savaş olarak belirlenen sempozyum 100'e yakın bilim insanını buluşturuyor.
Akademi dünyasından, sivil toplum kuruluşlarından ve medyadan onlarca ismi bir araya getiriyor. 4. Uluslararası İslam Kültür ve Medeniyeti Sempozyumu Kocaeli'de başladı.
Hazreti Adem'den beri savaş insanlığın gündeminden hiç çıkmadı. Ama bütün savaşlar maalesef insanlığı, insan haklarını, insan onur ve şerefini zedeleyici, yıkıcı sonuçlar bıraktı.
Sempozyum bu yıl savaş temasıyla gerçekleştiriliyor. İslam düşüncesi, İslam tarihi ve İslam hukukunda savaş başlıkları öne çıkıyor.
İnsanlık vicdanının daha gür bir şekilde sesinin çıkması gerekiyor. İşte yakın dönemde Gazze olaylarına şahitlik ediyoruz. Doğrusu burada olan bir savaş değil, bir katliam, bir soykırım ve bu soykırımın, bu katliamın bütün dünyaya daha gür bir şekilde duyurulması gerekiyor.
Sempozyumda arabuluculuk ve insani diplomasi de ele alınıyor.
Kadınların ve çocukların rolünün ne olabileceği, çözümlerin neler olabileceği gibi başlıklarla aslında biz en basit ifadeyle biz şunu yapmaya çalıştık. Savaş sempozyumu bu ama barışı nasıl sağlayabiliriz sempozyumu bu.
4 gün sürecek sempozyum İHH İnsani Yardım Vakfı, Kocaeli Üniversitesi, Büyükşehir Belediyesi, Müftülük ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle gerçekleştiriliyor. Sempozyumda yapılacak sunumlarla akademik ve saha çalışmalarının literatüre kazandırılması hedefleniyor.